Yemekteyiz programı. İyi seyirler dilerim. Herkese merhabalar. Bugün Yemekteyiz programını çekiyoruz. Bugün kişimiz Karamel bize bir güzel yemekler yapacak. Daha sonracığıma müşterimiz Mırnav var. Mırnav da bu yemekleri yiyecek. Mırnav jüri olacak. Şimdi Mırnav'ı davet ediyoruz. Ay. Mırnav. Geldim. Evet Mırnav, sen bugünün jürisisin. Şimdi senin için bir tane bir masa koyacağız. Sen de masada yemekleri bekleyeceksin. Masamız burada. Sen şöyle burada kal. Şimdi Karamel Hanım'ı çağırıyoruz. Karamel gelebilirsin. Ay. Pardon arkadaşlar, kamera şey oldu. Kamera düştü. Tamam. Ay geldim. Evet Karamel. Şimdi sen yemekleri yapacaksın. Tamam. Ah, kamera devam ediyor videomuz. Evet arkadaşlar, şimdi Karamel yemek yapacak bize. Hadi Karamel, sen yemekleri yap. Tamam, ben mutfağa gidiyorum. Bu arada arkadaşlar size de nasıl yemek yaptığımı göstereceğim. Evet, geldik. Şimdi yemek yapıyorum. Ne istiyor? Buradan bir tane bir yemek ve üstüne de bir tane kahve. Tamam. Şimdi mama şey yapmak çok kolay bir iştir. İlk önceliğinde bir de aşure istiyor. Bir de aşure istiyor. Tamam. İlk önceliğinde aşure yapacağız. Aşure yapımı şöyledir. İlk önceliğine bu şeyleri bir tabağa koyacağız. Ay. Bunları bir tabağa koyuyoruz. Şöyle bir tabağımız var. Şöyle dökelim. Tamam. Şimdi bu şeyi böyle pişiriyoruz. Din, din, din. Yemek pişince. Evet sayın seyirciler, aşuremiz oldu. Şimdi bu aşureyi Mırnav'a tadacağım. Gidelim.
Evet, aşureyi yaptım. Tamam. Evet, şimdi Mırnav aşureyi yiyecek. Al bakalım Mırnav aşure. Yalnız öbür şeyleri yapmadım. Neyse sorun değil, zaten başka şefler de gelecek. Şimdi yiyorum. Tadı nasıl Mırnav? Tadı çok güzel. Tadı mükemmel. Puanın kaç? Puanın 10. Evet sayın seyirciler, şimdi Karamel'i tebrik ediyoruz. Evet Karamel, bu yaptığın bu aşure çok güzel. Ben de tadıyorum. Tadı harika, sen de tat Karamel. Tamam. Harika. Bu arada küçük bir duyuru yapacağım. Yapabilirsin. Bu arada benim adım Karamel değil. Aslında benim adım Karamel, evet. Benim öbür adım da benim öbür adım da Badem. Gerçi bana birçok kişi Karamel diyor. O yüzden bana Karamel diyebilirsiniz. Diyebilirsiniz. Bu arada küçük bir duyuru yapacağım. Bu da bizim ilk videomuz. Öbür videolar da çekecektik. Evet, hemen onu sildik. Ben gidiyorum o zaman. Çok güzel yaptın. Karamel, tebrikler. Teşekkürler. Evet, şimdi Karamel'e küçük bir ödül veriyoruz. Karamel, senin için küçük bir ödül veriyoruz. Evet, seni ödüllendiriyoruz. Çok teşekkürler Karamel. Rica ederim Mırnav ve rica ederim Leyla. O zaman ödülünü verecek yere gidelim. Tamam. Ben de geleyim mi? Sen yemeğini ye. Tamam. Yemek harika. Harika. Gel Karamel. Geldim. Şimdi herkes açıkken söyleyeceğim. Evet, bugünkü ödülümüz Karamel'e veriyoruz. Bugünkü ödülümüzü Karamel'e veriyoruz. Sınıfı 6B B B olan Karamel. Durun, soyadın neydi? Bilmiyorum. Soyadın Karamel. Soyadın Karamel Savaşoğlu. Oğlu olanı tebrik ediyoruz. Evet, şimdi ödülüm bu. Bu şey. Teşekkür ederim. Rica ederiz. Son.